Emekli aylıkları çok düşük. Çok önemli bir yeri olan tazminatlar, kamuda çalışanlar için ikramiyelerle. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını anlatıyorum. Bugün sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında çok önemli bir yeri olan tazminatlar özel sektör için, kamuda çalışanlar için ikramiyelerle ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Şu anda Türkiye'de emekli aylıkları çok düşük. Sabit ücretler düştü, alım gücü değeri düştü. Yani sabit ücretler değerini kaybetti. Bunun yanında yine TÜİK'in belirlediği enflasyon oranlarında memurların aylıkları toplu sözleşme farkı verilecek şekilde arttığından dolayı aslında memurların aylığına bağlı olarak da hem kıdem tazminatı hem ikramiyeler de maalesef değerini yitirmiş durumda. Şimdi hem özel sektör hem kamu şöyle beraber bir değerlendirdiğimizde bugün yirmi beş yıl devlette görev alan ve emekli olan lise mezunu bir memur altı yüz yirmi bin lira yirmi beş yıl karşılığı için ikramiye hak ediyor. Üniversite mezunu bir memur yedi yüz yirmi iki bin lira ikramiye alabiliyor. Bir öğretmen, hemşire, avukat, din görevlisi, şube müdürü yirmi beş yıl karşılığında sekiz yüz seksen altı bin lira ikramiye alabiliyor. Hekim, baş müfettiş, mühendis, mimar, genel müdür yardımcısı dokuz yüz bir bin lira ikramiye hak ediyor. Kaymakam dokuz yüz seksen bin lira, genel müdür bir milyon doksan iki bin lira, vali bir milyon yüz altmış bir bin lira yirmi beş yılın sonunda ikramiye alıyor. Özel sektöre baktığımızda özel sektör brüt ücrete göre kıdem tazminatı hesaplanır. Bir yıla bir brüt ücret. Fakat kıdem tazminatının bir tabanı var. Maaşınız kaç lira olursa olsun onun brütü şeklinde değildir. Net asgari ücret şu anda yirmi iki bin yüz dört lira. yirmi iki bin yüz dört lirayla otuz altı bin sekiz yüz altmış yedi liraya kadar maaş alan kişilerin brütü kaç liraysa o brüt ücret üzerinden net aylığı otuz altı bin sekiz yüz altmış yedi liranın üzerinde olanlar, otuz altı bin sekiz yüz altmış yedi değil de kırk olsa, elli olsa, altmış olsa, yetmiş, seksen, yüz, iki yüz bin lira dahi net maaşı olsa brüt kıdem tazminatının bir tavanı olduğu için altı bin altı yüz elli beş lira. Bunun üzerinde ayrıca bu rakamların üzerinde bir yıl için kırk altı bin altı yüz elli beş liranın üzerinde bir hesaplama yapılmıyor. Dediğimiz gibi kıdem tazminatının tavanı var. Yani bir kişinin asgari ücretle çalışması durumunda yirmi beş yıl karşılığında altı yüz elli bin lira gibi kıdem tazminatı var. iki yüz bin lira maaşı olsun, yüz bin lira olsun, yüz elli bin lira maaşı olan kişinin de maksimum alacağı yirmi beş yıl için özel sektörde kıdem tazminatı bir milyon yüz altmış altı bin liradır. Şimdi rakamlar bu kadar düştü. Bakın emekli aylıkları zaten değerini kaybetti. Birazdan yine örnekler vereceğim. Özel sektörde en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. S S K ve Bağkur'da. Emekli sandığında da bir on iki bin sekizden sonra devlet memuru olanlar çok düşük emekli aylığı alıyor. Öncesinde memur olanların emekli aylıklarını da şöyle bir irdelediğimizde bakın lise mezunu bir memur emekli olduğunda yirmi bin beş yüz doksan lira alıyor yirmi beş yıl karşılığında. Üniversite mezunu bir memur yirmi üç bin dokuz yüz elli sekiz lira emekli aylığı alabiliyor. Öğretmen, hemşire, avukat, din görevlisi, şube müdürü yirmi dokuz bin dört yüz on yedi lira emekli aylığı hak ediyor. Uzman hekim elli dokuz bin lira, baş müfettiş kırk bir bin lira, mühendis mimar yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi bir lira, genel müdür kırk üç bin üç yüz elli dokuz lira, kaymakam kırk beş bin dokuz yüz altmış üç lira, birinci sınıf mülki idari amiri birinci sınıf vali yardımcısı kırk altı bin sekiz yüz üç lira, genel müdür altmış üç bin yüz otuz sekiz lira, vali yetmiş bir bin lira. E şimdi bu rakamlarla, sabit gelirlerle, kıdem tazminatı ya da kamuda ikramiyesini alan kişiler bu kadar çalışma sonrasında bir ev alabilirler mi diye baktığımızda artık özel sektör çalışanları için, memurlar için ya ev almak da Türkiye'de artık çok lüks ve hayal e, diyebileceğimiz bir durum. Şu anda ev fiyatları minimum üç dört milyon, beş milyon, altı milyon, yedi milyon böyle rakamlar artıyor. Özel sektör ya da kamuda ikramiyesini alan kişiler bir milyon lira para verip diğer taraftan üç milyon liralık bir ev alıp iki milyon liralık kredi çekse aylık kredinin taksidi iki milyon lira için altmış bin lira. Bakın emekli aylıkları kredi taksitine yetmez. üç milyon lira kredi çekenin aylık kredi ödemesi doksan bin lira. Yani Türkiye'de artık özel sektör çalışanları, devlet çalışanları, devlette derece ve kademesine bakıldığı zaman, ünvanına bakıldığı zaman iyi ünvanlarla üniversite mezunlarının ya da özel sektörde iyi konumda üniversite mezunlarının dahi alacağı tazminatlar, kamuda ikramiyelerle ev almak hayal. Yani emekli aylıkları sadece Türkiye'de değerini kaybetmedi. Emekli aylıklarının yanında ikramiyeler, kıdem tazminatı da değerini kaybetmiş oldu.
Böyle devam ederse şayet emekli aylıklarına, kıdem tazminatının tavan rakamına güncellemeler gelmez ise ve ev fiyatları bu şekilde artmaya devam ederse. Şimdi ev fiyatları artmaya devam ediyor. Faizler düştükçe daha hızlı artıyor ama sabit ücret yerinde sayıyor. İşte devlet memurunun ikramiyesine yüzde on bir nokta elli dörtlük devletin belirlediği oranda bir artış yapılırken hayalini kurduğu ve alamadığı ev belki üç ayda iki ayda daha yüksek oranlarda artmaya devam ediyor. Yani makas her geçen gün makas her geçen gün artıyor. Bu durumda da makasın bu kadar açıldığı bir durumda ev almak gerçekten de memurlar için, çalışanlar için bir hayal. Şimdi dünyada bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmalara göre zaten Türkiye ev alma konusunda en uzun süre ya da ev almanın mümkün olmayacağı çalışanlar için ücretlerin bu ev ve buna benzer menkul, gayrimenkullerin üzerindeki artışlar ve ücretlerin artışları beraber kıyaslandığında, ücretlerin değer kaybı göz önüne alındığında Türkiye dünyada ev almanın en zor olduğu ülke durumunda. Bunun için muhakkak bir önerinin, bir çözümün ortaya konulması gerekiyor. Çünkü devlet de çalışırken almış olunan maaşla emekli olunduğunda alınan emekli aylığı aynı değil. Emekli aylıkları düşüyor. Bir de devlette derece kademe ek göstergeye göre bir on iki bin sekize kadar devlette memur olanların derece kademe ek göstergeye göre yine ikramiyeler aynı şekilde bir on iki bin sekizden sonra devlette memur olsa da derece kademe ve ek göstergeye göre ikramiyeler hesaplanıyor. Ama devlet bu ikramiyenin hesabında net ücretin brütüne göre değil, çıplak ücretin brüt rakamına göre hesaplamalar yaptığı için sizin elinize geçen parayla brüt rakamınız birbiriyle örtüşmüyor. Bu nedenle de devlette rakamlar çok düşük. Devlette belirlenen rakamlara göre özel sektörün kıdem tazminatının tavanı da devlet memuru aylığına göre belirlendiği için bu rakamlar alım gücü değerini çok fazla kaybetti. Bu rakamlara ayrıca güncellemelerin yapılması gerekiyor diye düşünüyorum ama Türkiye'de gerçekten artık ev sahibi olmak hayal diyebiliriz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi?
Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi? Malulen mi? beş bin dört yüz günde mi? yedi bin iki yüz günde mi? dokuz bin günde mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım?
Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz, hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.